Trafik kazasını ben yaptırmış olamam. Bana bir sürü sıkıntı yaşatan o müşteriyi ben çekmedim. Borçları da ben çekmedim herhalde. Hayır. Tüm bunları ben yapmış olamam. Şikayet ettiğiniz konu her neyse. Bense size yüzünüze karşı evet siz çektiniz. Bunların nedeni sizsiniz diyorum. Bu anlaşılması en zor kavramlardan biri olsa da bunu bir kez kabullenince hayatınız değişmeye başlayacaktır. Bu genel olarak sırrın bir parçasıdır. Ve
Birçoğumuz olayları kontrol edemeyeceğimizi sandığımızdan olan biteni akışı içinde kendiliğinden çekeriz. Duygu ve düşüncelerimiz otomatik pilottadır ve böylece başımıza gelenler kendiliğinden bize çekilir.
bunları ilk duyduğunuzda şöyle diyebilirsiniz. Eyvah, düşüncelerimi izlemek zorunda mı kalacağım? Bu beni çok uğraştıracak. Evet, başlangıçta size böyle görünse de asıl eğlence burada başlıyor.
Sahip olduğumuz her düşünceyi denetlememiz imkansızdır. Araştırmacılara göre günde yaklaşık 60 bin civarında düşünce üretiriz. Bu 60 bin düşüncenin tamamını kontrol etmek yorucu olurdu. Neyse ki daha kolay bir yol var. Duygularımız. Duygularımız bize neler düşündüğümüzü anlatır.
Düşünceleriniz duygularınıza neden olur.
Hislerimiz ne düşündüğümüzden haberdar olmamız için bize verilmiş en büyük armağandır.
Duygularınızı düşünün. İyi ve kötü duygularınız var. Ve siz aradaki farkı gayet iyi bilirsiniz. Çünkü biri size kendinizi iyi hissettirir, diğeri ise kötü hissettirir. Depresyon, suçluluk duygusu, alınganlık, öfke. Bu duygular kendinizi güçlü hissettirmez. Bunlar kötü duygulardır.
Başka bir açıdan bunların adı kötü frekanstır. Kötü tutum ya da siz her ne isim verirseniz.
İyi duygulara sahip olup iyi şeyler hissettiğinizde ise bunun tersi olur. Olumlu duygular geldiğinde farkı hemen anlarsınız. Heyecan, sevinç, minnettarlık ve sevgi. Bu duyguları her gün hissettiğinizi bir düşünün. Olumlu duygular sizi mutlu ettiğinde siz daha da fazla olumlu duyguyu kendinize çekeceksiniz.